Kripto para piyasasında iki bin yirmide başlayan dijital dolar savaşı, Başkan Trump'ın hamleleriyle bambaşka bir noktaya taşındı. Bir tarafta aynı isimli kripto parasıyla tanınan Tether, diğer tarafta U S D Coin'in üreticisi Circle var. Circle'ın Amerikalı patronu Jeremy Allaire, yıllardır piyasa üzerindeki regülasyonların artırılması için A B D Kongresi nezdinde girişimlerde bulunuyor. Tether'ın İtalyan başkanı Giancarlo Devasini ise kripto paranın düzen karşıtı halinin korunmasını istiyor. Şu an kripto piyasasındaki her beş işlemden dördünde stabil para birimi olarak Tether kullanılıyor. Ancak bu durum yakında değişebilir. iki bin yirmi dördün son çeyreğinde önce A B D Adalet ve Hazine Bakanlıkları mali suç yasalarının ihlali şüphesiyle Tether hakkında soruşturma başlattı. Diğer yandan Circle'ın Avrupa Birliği'nde faaliyet göstermek için lisans almasıyla Coinbase, Tether'ı kullanıcılara sunduğu para birimleri arasından kaldırdı. Yıllardır Tether'ı kullanan Binance'in Circle'la ortaklık açıklaması da Tether'a büyük darbe oldu. Ancak Trump kabinesinin Ticaret Bakanı Howard Lutnick'in verdiği destek dengeleri bir kez daha Tether lehine değiştirebilir. Kesin olan şu ki analistlerin öldür ya da öl diye özetlediği bu savaş üç trilyon dolarlık kripto para endüstrisinin geleceğini belirleyecek.